Baba İçiyor Bölüm 2. Brad Goss'un yayınlanmamış diğer 99 çocuk kitabı ve Baba İçiyor. Anne bir ağa katıldı, yetişkinlerle onun fırsatı hakkında nasıl konuşulur?
Çocuk dedektif, annem öldükten sonra babamın adını temize çıkarmak. Aman hayır.
Anne baba Sarah ve Don, çocuklara swinger yaşam tarzını anlama kılavuzu. Annelerin esansiyel yağları her şeyi düzeltmez ve büyük babayı geri getirmez. Ebeveynlerim kardeş, akraba evliliği hakkında bilmeniz gereken her şey.
No, hayatın yalan. Bu fotoğraftaki kimse gerçek değil. Ah, onu okudum. Sanırım başlık biraz farklıydı ama bu gerçek bir kitap.
Dede öldü. İyi haber, odanı geri alabilirsin. Ah, hayır.
İnekler hamburger olmak istiyor. Besi seni doyurmakla gurur duyuyor. Onun kaderi bu. Beni yemek sorun değil, Sally.
Kızamığınız var. İyi haber, otizm yok.
Dinle, otistik olmak aslında oldukça eğlenceli. Annem trafikte alkollü yakalandı, çocuklar için otobüsle seyahat kılavuzu. Yine sana o kitabı okumuştum. Zengin Anne, Fakir Anne, Çocuklar için Maaş Günü Kredisi Rehberi. Ah adamım, kısır döngü işte. Rüzgar türbini kanseri, temiz enerjiye güvenememeniz için 9 sebep.
İnternet trollüğü, gönüllü eleştirmen olma kılavuzu. Sen berbatsın. Babanın bodrum dairesi, hafta sonu ziyareti kılavuzu.